Merhaba sevgili balıklar. 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta dolunay haftasındayız. 17 Kasım'da 25 derece Boğa burcunda güçlü bir dolunay yaşayacağız. Dolunay sevgili balıklar sizin 3. evinizde olacak. 3. ev konularınızı aydınlatıyor. Bu da özellikle hayatınızdaki iletişimle ilgili konular, yakın çevrenizdeki ilgili konular, kardeşleriniz, komşularınızla, akrabalarınızla olan ilişkilerinizle ilgili konulara, kavramlara biraz daha dikkat çekebilir. Bazı sonuçlanmalarla karşılaşabilirsiniz. Yaptığınız girişimlerin sonuçları meydana gelebilir veya bilmediğiniz bazı yeni farkındalıklarla karşılaşabilirsiniz. Üçüncü ev öğrenmeyi de temsil ettiği için bu dolunayla birlikte bazı konularda yeni deneyimler yaşayabilir, yeni eğitim ve öğrenme fırsatlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Dolunayın etkisiyle güzel bir seyahat fırsatı da karşınıza çıkabilir. Dolunayın yöneticisi Venüs, Oğlak Burcu'nda Plüton'la kavuşmuş durumda. 11. evinizde özellikle sosyal etkinlikler bakımından sizi destekliyor. Akrep Burcu'ndaki Satürn 9. evinizde Venüs ve Plüton ikilisiyle olumlu etkileşimde, belki ortak arkadaşlarınızla grup çalışmalarınız hızlanabilir. Projelerinizle daha fazla ilgilenebilirsiniz. Veya arkadaşlarınızla birlikte yapacağınız güzel bir seyahat gündeme gelebilir. Eğitim, öğretim, yurt dışı ile ilgili konularda da bu dolunayın etkisiyle daha yapıcı, verimli, uzun vadeli adımlar atabilirsiniz sevgili balıklar. Gökyüzündeki toprak etkisi, toprak burcundaki etkileşim biraz daha maddi konulara, somut değerlere dikkat çekiyor. Olumlu görünümlerde destekleyici ve kalıcı kavramları hayatımıza sokabiliyor. Özellikle Jüpiter'in de Yengeç burcundaki verimli konumu ve destekleyici konumu özellikle sevgili balıklar sizin için de geleceğiniz adına önemli adımlar içerisinde olmanıza yardım edebilir ve gelişmeleri hızlandırabilir. Sevgili balıklar, 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiş yapacak. Bu da özellikle 10. ev konularınızı daha fazla gündeme getireceği için bir aylık bir süre 21 Aralık'a kadar işiniz, kariyeriniz ve genel statünüzle ilgili konular veya ailenizdeki otorite kavramları, anne babanız biraz daha gündeminizde olabilir. O konularla ilgili daha fazla gelişme yaşayabilirsiniz. Enerjinizi o alanlara yöneltebilirsiniz. Sevgili balıklar, hafta içerisinde gün gün değerlendirmeleri, günlük burç yorumlarımızı izleyerek de takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.